Eğitim Bir Sen Elazığ Bir Nolu Şube Başkanı İbrahim Bahşi deprem bölgelerinde yaptıkları çalışmalar sonrası hazırladıkları 6 Şubat 2023 depreminin eğitim çalışanları üzerindeki etkileri ve bazı çözüm önerileri başlıklı raporu ile ilgili açıklamalarda bulundu.
6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş depremi sonrası Eğitim Bir Sen Elazığ Bir Nolu Şubesi, deprem bölgelerinde yaptıkları çalışmalar ve gözlemleri sonrası bir rapor hazırladı. Eğitim Bir Sen Elazığ Bir Nolu Şube Başkanı İbrahim Bahşi, deprem bölgelerindeki eğitim çalışanlarının ve öğrencilerin önceliklerinin yer aldığı 6 Şubat 2023 depreminin eğitim çalışanları üzerindeki etkileri ve bazı çözüm önerileri başlıklı hazırladıkları raporla ilgili açıklama yaptı. Bahşi, raporda yer alan maddeleri sıraladı.
Deprem bölgesinde ikamet eden memur ve emeklilere ikametlerini devam ettirmek şartıyla 2023 ve 2024 yılları için yılda bir defa bir maaş tutarında ikramiye verilmesi veya bir aylık olarak bir deprem tazminatı ödenmesi veya vergilerden muaf tutulmaları talebi var. Afet bölgesinde görev yapan eğitim çalışanlarına istedikleri illere kendi ünvanlarıyla tayin hakkı verilmelidir. Deprem bölgesine tayin olmak isteyen eğitim çalışanlarına da aynı haktan faydalanmaları sağlanmalıdır. Depremin etkili olduğu ve afet bölgesi ilan edilen il ve ilçeler kamu çalışanları için zorunlu hizmet bölgesi olarak bu kapsama alınmalı ve bu hizmet puanı bunlara verilmelidir. Can ve mal kaybı yaşamış ve ailesiyle il dışına çıkan eğitim çalışanları göreve dönmeye zorlanmamalıdır. Afet bölgesinde depremzede olduğu halde görev mahallinde çalışan eğitim çalışanlarına da ek bir ödeme mutlaka yapılmalıdır. Afet bölgesinde görev yapan 4-8 yılını dolduran okul kurum yöneticilerinin bulunduğu okuldaki görev süresinin bir süre uzatılması talepleri var.
Hazırlanan raporda ayrıca öğrencilerin mağduriyetlerinin giderilmesi için de bazı maddeler yer aldı. Eğitim Bir Sen Elazığ Bir Nolu Şube Başkanı İbrahim Bahşi bu maddeleri de açıkladı.
Deprem tarihinde afet bölgesinde ikamet edip LGS ve YKS gibi merkezi sınavlara girecek olan öğrencilere ek puan veya deprem kontenjanı gibi bazı imkanlar mutlaka tanınmalıdır. Afet bölgesinde merkezi sınava girecek öğrencilerimizden sınav ücreti alınmamalıdır. Memur ve emeklilere ihtiyaçları doğrultusunda faizsiz avans şeklinde kredi çekme imkanı verilmelidir.
Hazırlanan rapor AK Parti MKYK üyesi ve Elazığ Milletvekili Metin Bulut'a teslim edilecek.
Bu raporu hem Memur Sen Genel Merkezimize hem ilimiz MKYK üyesi ve AK Parti Teşkilat Başkan Yardımcısı Sayın Metin Bulut'a bu çalışmalar sırasında destekleri için ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bu raporumuzu hem bakanlığımıza iletilmek üzere hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza iletilmesi talebiyle özellikle bölgedeki şube başkanlarımızın ve çalışanların Sayın Vekilimizin de o bölgedeki çalışmalarından dolayı bunu kendisine ulaştırmamızı ve bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza iletilmesini hasreten talep ettiler. Biz de bu raporu Sayın Milletvekilimize, Sayın Metin Bulut'a teslim edeceğiz.
İbrahim Bahşi ayrıca Elazığ'daki velilere seslendi. Öğrencilerimizi mutlaka okullara gönderelim çağrısı yaptı.
Sayın velilerimiz, mutlaka öğrencilerimizi okullarımıza gönderelim. Öğrencilerimiz bu zaten pandemi sürecinde okullarından uzak kaldılar. Zaten 24 Ocak depreminden sonra büyük sıkıntılar yaşadık. Şimdi şu anda bizim Elazığ olarak çok problem yaşayacağımız herhangi bir eğitim öğretim ortamı açısından sıkıntımız yok. Dolayısıyla çok kısa bir süre kaldı ikinci dönemin bitmesine. Bu süreyi iyi değerlendirip mutlaka okullarımıza devam edelim.